Merhaba arkadaşlar, Burak Assassin's Creed dört'tenin yeni bölümüne hoş geldiniz. Assassin's Creed dört Black Flag'e kaldığımız yerden devam ediyoruz.
When you catch a dose from a whore and must treat it with quicksilver, you're fonder of getting the disease than you are of curing it.
Hatırlarsanız en son bu dayıyla bu dallama burada oturmuştu, konuşuyorlardı. Oradan da devam edeceğiz. Bakalım ne konuştular, ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Something biting at you.
Ah, oh, all men desire to live by a code or a creed, yes?
Ne bitmez oyunmuş bu be.
Yet when pressed, most defer to their instincts rather than the laws that bind them. What is the appeal of a creed if it does not yoke all men to like behavior?
Ne esnedim ya.
Might make a man feel like he belongs to something.
Şu arkadaki bizim gemi değil değil mi ya?
What's your answer?
Bizim gemi lan lan o.
Ah, oh, that all men are sheep.
Benim gemi değil lan o.
And an old wolf like me deserves every ounce of blood he draws.
Benim gemim mi lan o? Yok değil ya. Ha benimki arkada aynen abi.
Sail to this location. Bring only those you trust.
Arkadaki gemi güzel gözüküyor he. Bizim gemi ya bok gibi, şuna bak. Orası burası yamalı falan. Böyle gemi mi alırlar? Bu ne rezalet. Heh. Ah. Tamamdır abi, şimdi ee, gemiye biner giderim herhalde büyük ihtimalle, değil mi? Göreve değil mi? Duyma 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 duyma. Gerçi şurada kayık varmış ama yüze yüze çıkacağız herhalde artık. Şuraya da bir kayık koyar insan yahu. Neyse hadi gidelim. Aa bir dakika, görev bunun içinde mi ki? Ee, yanlış tuş tap. Heh. Um, dur görev şurada aynen. Buraya kısa bir gidiş de yok abi. Direkt abanacağız oraya kadar, tamam. Acayip sıcak var ya. Gerçi Ramazan'da bitecek, az kaldı yani, çok bir şey kalmadı. Ulan esneme tuttu be. Neyse Cuma ne yapıyorsun canım?
Captain's at the helm.
Şuraya bir işaretleyeyim ben de rahat olsun gitmesi ya. Aha. Şuradan çek git bebeğim uzaklara deyip gidelim hadi. Oo çarpacağız. Allah çarptık iyi mi? La gemiyi bıraktın, nereye gidiyorsun? Ne biçim kaptansın ya sen? Allah Allah, bir daha gidip çarptım, manyak mıyım neyim bu? Herhalde kafa yedim ben. Neyse şimdi şuradan gideriz herhalde değil mi? Aynen. Ne yapıyor lan bu manyak? Ne? Ne Oo çarpıyoruz. Allah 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 Allah. İyi çarpmadık galiba. Ya ne bırakıyorsun gemiyi manyak? Ah burnum aktı. Ben esniyorum esniyorum. Ne biçim bir şey oldum ben ya. Neyse gidelim abi. Söyleyin lan şarkı söyleyin. Heh. Na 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 na. Da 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 da. Bu ne boktan şarkı abi, başka bir şey söyle. Bunu da beğenmedim. Adam akıllı bir şey söyleyin ya. Na na na. Na na da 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 na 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 na. Neymiş bu, fena neymiş? Abi bir gelemedik he. Oo orada iki tane dayı var ama. Oo beş bin diyor lan, bunu benim almam lazım abi, dur. Muhteşem tekniğimi kullanıp ben bunu ele geçirmeliyim abi. Şimdi size harika tekniğimi göstereceğim arkadaşlar, evet. Öncelikle gemiyi şöyle önüne doğru önüne doğru çek abi. Bırak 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 gemiyi bırak gemiyi bırak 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 bırak. Hop tamam abi gel. Gemi bende rahat. Gel buraya baboli gel. Aa çok erken döndü ya. Çok erken atladım ama yetişeceğim. Yetiştim tamam, sıkıntı yok. Tahmin ettiğimden erken atladı manyak ama. Hop. Tamam bu da gitti. Hop vurulduk iyi mi? İşte benim muhteşem tekniğim budur arkadaşlar. Direkt beş binin üzerine konacağız şimdi. Oo koyduğumu uçurdum iyi mi? Oh yine fena yedik abi. Dur şimdi o dayı nerede? Ha. İn lan aşağı. İn lan. Heh gitti abi biri. Dur diğerini de halledeceğim de. Bir şunu öncelikle şuradakileri. Wow! Çok manyakça bir şey yaptım lan, manyak kafa yemiştim. Ha. He.
Hop. Abi insan bir kan efekti koyar. Bu nedir ya? Sokuyorum çıkarıyorum hiçbir şey yok. Şuna bak. He varmış lan kan. Ama hiç berbat kan efektleri yani oyundaki. Baksana herife sokuyoruz ama kılıç içine giriyor falan. Rezaletle iğrenç. O ne yapıyor lan orada? Dayı sen ne diyorsun ya? Dur şuraya bir çıkalım. Hacı amca kolay gelsin. Kafayı yemişsin anladığım kadarıyla sen. Hadi Allah rahmet eylesin. Tamam abi bizim gemi de şurada zaten. Benim gemiye bak ne biçim gözüküyor. Küçücük bir şeyler. Tamamdır abi. Şimdi şuradan tırmanabiliyor muyuz buna? Yok. Bu dallama bana girecek mi ki? Bu, bunu da alırım vallahi. Gerçi o tırt lan, ne alacağım ona? Bir tane koysam paket oldu. İyi oldu ya şunu almamız. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu, tamam mı? Döndür abi. Şöyle bir tane de vurdum mu? Aha bir tane de orada var. Uuu yok, onu onu almayalım ama. He. Şöyle de yaptık mı tamamdır abi. He, enemy flag. Şeyi bayrağı indirmek lazım abi. Çekin kardeşim gemiyi. İyi bayrağını indirelim de beş bine konmuş olalım abi. Güzel oldu ya, beş bin iyi para, temiz para, rahat. İçinde kimse yok, nereye ateş ediyorsunuz manyak herifler. Oraya kadar tırmanmak lazım şimdi. Atla abi. Ne? Nereden lan, şuradan mıydı? Ha, şuradan. İyi, nasıl uçarak geliyor bu manyak. Ha. Tamamdır abi, bayrak paket. Yeah. Niye tırmanmıyor bu manyak lan? Şuradan mı yapacağız şöyle bir şey? Ne? Tamamdır, rahat. Gemi bizde abi artık, rahat. on numara beş yıldız var ya, felaket. Televizyon, uf. He, hangisini yapsam acaba abi? Gerçi bunu yapayım da şimdi denizlerde rahat olsun götümüz değil mi? on numara abi. Heh. Kimse de yok peşimde, basayım gideyim evime. Tamam süper. İyi de para kaldırdım ben oradan ha. Vallahi bak beş bin iyi para abi.
Oh! Nasıl çarptık la biz öküz gibi? Gerçi çarpıp çarp yani çarptım ama enteresan bir çarpılmaydı. Ne diyorum la ben? Ben mi sapıyorum lan? Kafayı yemişim. Aman aman gemiyi yanlış yere gönderdik ha. Eee geldik. Heh. Oğlum Black şey yazıyordu galiba lan.
Ah, Captain Kenway. Shall we use your ship for this next scheme or mine?
I'd first hear the details before deciding.
Kaba sakal ya da kara sakalla ilgili bir durum var herhalde he?
Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right.
You've thought this plan through.
Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter.
The Jackdaw, then.
Excellent.
Ne yapıyor lan bunlar? Ya esne esne bir hal oldum abi ya. Bayılacağım ya. Bayılacağım esnemekten.
We're underway, Roberts. So what's your plan?
The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest, crystal phials filled with blood.
Ah.
We're chasing drams of blood. Is that all?
I asked you to follow my instructions to the letter, Captain, but I did not give you leave to question why.
Vay kardeşim ne rüzgar esti la. Allah Allah Allah.
I want those blood phials intact, and if that does not happen, we part as enemies.
Aman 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 yine esiyor, felaket esiyor.
Do you understand?
I'll try to, I.
Dikkatli olmak lazım abi burada. Rüzgar da esiyor valla, gemiyi burada patlatırız ha. Ha.
There's the thing for us, Captain. You see that ship here? We'll need its flag for this ruse to work.
If I can steal their flag without disturbing so much as a flea, I'll do it.
Bayrağını mı çalacağım ben şimdi onu?
By all means, try.
Vay anasını arkadaş, yapacağım işe bak ya. Başka geminin bayrağını çalıyorsun. Ha bizi bunlardan sansınlar diye öyle mi? Ne yapıyor bu manyak ya? İn ya in. Geri zekalı yemin ediyorum. Ne gemisi la bu? Rusça mı konuşuyor bunlar? Yok la İspanyolca.
Antes de zarpar. Ah, e julgo que um dos nossos mercantes da nossa frota.
Selamünaleyküm dayı, gel. Hop. Bodozlama. Bodozlama. Hop. O da tamam. O da gitti. Bu da hayatı kaydı bunun. Bu zaten ölmüş. Bu dünden hazır. Bu bana doğru. Hı? Lan adam yok oldu. Orada adam vardı, bildiğin yok oldu adam. Korkuyorum. Neyse abi şuraya bir çıkayım. Dayının yanına geldik misafirliğe. Hop. Tamamdır. O beni vuracak da. Oo vurdu vallahi, vurdu iyi mi? Sen misin lan beni vuran? İt. Headshot. Hey! Oo düştüm sandım, ödüm koptu abi. Heh, tırman. Tırman baboli, tırman la ye. Tamam abi, sal şimdi bana. Heh. Üh, adam öldürür lan o. <laughs> Adam öldürür vallahi, adam öldürür. Onun adamın kafaya bir vuracağı herif bayılır la. Kendi gemimize mi döneceğiz şimdi? Wow, wow, direğe çarpmasak bari. Oo, direğe kafayı bir geçirsem var ya. Ne komik olurdu ya. Ya bizimkiler takmış gemiye. Abi bizimki de enteresan bir gemi ha, böyle geniş meniş. Ne dikiliyorsun mal?
You got the flag.
Aye, and we're flying it now. This should do nicely.
Ha, şimdi gidebiliriz öyle mi?
I'll keep my distance, slow and steady.
Aye. Flag we stole won't protect us from eyes that pry too long.
Abi düşmanların arasından geçiyoruz.
Por favor, senhor, imploro-lhe que considere aquilo que está prestes a fazer.
Ne savaş çıkar burada çıksa he.
Now é possível.
What's he whinging about?
He's not whinging, he's ecstatic.
Aman abi dikkat. Birine çarparım marparım.
Ease the trim, use the tops. More sail, all we've got.
Öndeki dayıya gireceğim gibime geliyor ama hayırlısı.
I'm off the wind, son. How's the Let's get moving.
Oo oh, dur dur.
Up ahead! They're unloading something from that ship!
Bu mudur?
Could that be our prize?
Ne yapacağız abi? O nasıl yürüyor mal lan?
Perhaps you should go ashore, Captain Kenway. Find that chest. If it contains the prize I seek.
Ha elinde chest varmış onun. Gemiye bak, hayvan gibi gemi. Oha.
We'll tell this lot we're a ship lined with clay.
Oha.
They'll not come near their
Gemiye bak. Oha babayın kemiği. O ne la? Gemiye bak la. Ayı gibi la gemi, şuna bak. Vay anasını, adamlar ne gemi yapıyor arkadaş.
On board! Podemos falar com o capitão.
Hemen be. Olmaya değiydi bu. Aa, bomba attı dayı, dur. Oha, dayının attığı bomba yok oldu lan. Sen ne arkadan geliyorsun, dallama. Oğlum bu bomba atıyor, bombalar yok oluyor, ne ayak lan? Oo, manyak hamleler peşindeyim var ya. Heh. Neredeymiş bu dayı şimdi, dur. Onun umurunda değil, o takılsın zaten.
Uma história sobre um espanhol que veio visitar o nosso almirante. Cá para mim, era uma traição.
Tamam, bunlar paket.
Por muito que amaldiçoe a marinha, a verdade é que nos faz bem à disciplina.
Aman abi dikkat.
O convém deve ser organizado.
Bam. <laughs> Dur bakayım, yine bomba attı ama yok olacak mı? Aa, bu sefer olmadı. Aa! Tamam abi, ben direkt buradan <laughs> yapabiliyor muyum işimi acaba? Yok olmuyor. Oo. Ne vurdu beni it ha. Az daha vurulacaktım abi. Vallahi son anda bastım ha. Ne vuruyorsun lan? İt. Ha? İn oğlum sen de aşağı. Dizinden vurdum lavuğu. Ah, vuramadım. Kim önce doldurursa hadi bakalım. Hayırlı işler, bol güneşler kardeşim. Heh. Yanlış şeye loot ettik ya. Bu niye olmuyor lan? Heh. Tamam abi. Ha, o gemiyi takip edeceğiz de kendi gemime binmem lazım tabii ki. Ayrıca şunu da bir açayım diyorum. Dur bakayım ne varmış içinde. Açamıyorum buradan. Şu taraftan mı? Ha, yirmi üç metal iyidir abi. Hoş, tatlı. Bizim gemi buradaymış lan hemen, tamam. Basın oğlum, takip edin lan, yürüyün lan. Tamamdır. Cuma yerini aldı zaten hemen. Heh. Hadi bakalım yürü.
The chest they hauled ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain?
He had outlived his usefulness.
Where is he?
Sleeping soundly at the bottom of the sea.
How many men must we kill for a simple prize?
As many as drift into To our par.
Abi gemi çok büyük yalnız ha. Bu o değil lan galiba. O mu bu? Yok, hayvan gibi gemi o mu? O değil, o değil. Hayvan gibi gemi değil o. Oğlum deminki gemi çok büyüktü var ya, eşeğin şeyi gibi, o hayvan gibi gemiydi.
Clew up, shorten sail.
Bunlar ne yapmış abi burada? Buradan ben geçemem ki, dur.
Loose the main.
Geri gel, geri. Geri gel abi. Orayı görmedik.
Drop the sail.
Buradan da geri gidilmiyor ama.
Loose the stunsails.
Ha, dön dön dön. Oh. Dön abi.
Clew up, shorten sail.
Heh. Tamam.
Let's get moving.
Tamam, orada önümüzde barikat gibi durmuş lavuk, göremedik onu. Tamam, şimdi şuradan sağa dönersem giderim ha.
Ease the trim, move the tops.
Sağdan.
Loose the main.
Tamamdır. Ulan bir de siz gözükmüyor bir bokta zaten.
Come off the wind somewhat.
He.
Sail.
Oğlum bu işte, bu hayvan bu ya. yetmiş diyor. Oha ya.
Our treasure must be aboard that galleon.
Ayı, ayı gemiye bak.
Why don't you take the ship itself and save us a bit of time?
Şuna bildiğin ayı.
Aye, that's the way I play it.
I can bring the jackdaw closer, but those lookouts will be a problem.
Well spotted. I'll clear them off first.
Oho, bu da amelilik ya. Bu görevler vallahi resmen bok gibi görevleri var oyunun. Neyse dur. Git Jack Dev'in yolunu temizle. Ya zaten benim bayrağım var. Niye ben bir daha temizliyorum abi?
Estou cansado desta vida. E também não estou ansioso pela viagem de volta.
Salakları indireyim dur. Gel bakayım dayı gel. Aslında şunu hemen. Heh, tamam abi. Aman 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 aman, onu durdurmak lazım, onu durdurmak lazım. Onu dur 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 dur. Dur, yaptırtma yaptırtma yaptırtma. Az daha az daha çok çalacaktı be be. T- Kılıcı niye çıkartmıyor ya? Allah Allah, oyun yine manyadı. Yine manyadı gerizekalı oyun.
Ha. Tamam, bu da gitti. Şunu da kes, şunu kes. Ha, Anonymous olman lazım kardeş diyor. Şuna şöyle kafadan bir vurayım da. Ya bir tane daha çıktı oradan, iyi mi? Neyse gelsin de vurayım salağa, dur. Tamamdır. Bir mal da orada var, onu da halledelim. Şunu da indireceğim. Ha.
Não tenho vergonha em dizer que esta é uma bela noite. E têm sido raras este mês.
Tabanca değil de. Ha, şunu da biz bunu sayılmaz mı? Uzak abi burası. Ne yaptın dayı?
É a tripulação do Helicóptero que está a
Buradan gözükmüyor. Buradan da yemiyor. İlla çıkartacaksın sen beni oraya. Ha. Take control ship mi? Wow! Bu mal bir harika dostum. Abi burası süperdi ha. Oyunun en güzel yeriydi şurası. Hayvan gibi gemiyi aldık abi, değil mi? yetmiş level gemimiz olarak keşke bunu sürsek. Aha mevzu çıktı.
We've been spotted. Took them long enough.
To quarters all, man the cannons! Every last hand!
On your command, Captain! Let's hear the roar of this beast!
Abi ayı gibi gemiyle savaşsak ne güzel olur ha. Aha öyle oldu lan. Vallahi bak ayı gibi gemiyi aldım ha. Uuu, ayı gibi gemim var. Ayı gibi gemim var. Ayı gibiyim. Oha kaç tane atıyorum. Mortarım var. Abo milleti yok ediyorum. Abo herkes yok edebiliyorum. Manyak bir şeyim. Çok güçlüyüm lan. Hüü. Anasını belledim hepsini. <laughs> Abi müthiş bir gemi bu ha. Oo felaket bir şeyim ben ya. Acayip güçlüyüm ha. Dur şuna şuraya yaklaşayım bir de. Ha. Lavuk. Ha şöyle de bir indireyim. Tamam o gitti. Vur abi vur.
Oo. Abi felaket güçlüyüm ha. Tamam, hayatı kaydı bunun zaten. Hihi. Abi süper bir şey bu gemi ya. Oo, şuraya da yerleştir abi. Ha o gitti, baksana vurdum mu yok ediyorum. Ta nereden nereye attık la. Onlar da iyi vuruyor bana ama ha. Oo, tek attım lavuğa. Ha. Oo, arkadan da ateşliyorum ha. Arkadan markadan da atıyorum, her yerden vuruyorum adamlara. Eh. Tamam abi, on numara. Ha önce şey olmak lazım diyor. Dur onu da yok edeceğiz. Ha gitti o zaten. <laughs> Tamam abi süper. Ayı gibi gemi ya.
Here's my prize!
Bu da bizim ödül he.
Ah, the Templars have been busy, I see.
He bunları aldık.
Lawrence Prince's blood. Useless now. Woodes Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself.
O da neyse artık.
Small quantities kept for a special purpose.
You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is.
Lan gemi kocaman ya.
To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our gain?
Whatever improves my lot in life.
How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster.
<laughs> Bakışa bak lan, ona biçim bak.
All right, Captain Kenway. You've earned a look.
Heh. Tamam abi, yaptık işimizi herhalde. Ee, tamam. Ya yine mi küçük gemiye geçtim be? <laughs> Abi büyük gemi on numaraydı ya. Kaç dakika olmuş ona bir bakalım da ona göre devam edelim arkadaşlar. yirmi altı yirmi yedi dakika olmuş. Burada bitirebiliriz aslında videoyu. Çünkü diğer bölüme yetişmez. Bir de uzakta. Ee, burada bitirelim arkadaşlar videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.